Evet, e, öncelikle maçın değerlendirmesine, değerlendirmesine geçmeden önce Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. E, maçın değerlendirmesini çok uzun yapmayacağım. Bir gerçek var. Sezon başından beri inanılmaz bir şanssızlık mı, basiretsizlik mi, kısmetsizlik mi? Gerçekten bu tür maçlar çok kaybettik, çok puan kaybettik. Sezon başından itibaren değerlendirirsem burada oynadığımız bir Hatay maçı üç dört sıfır yenebileceğimiz bir maç. Devamında Kasımpaşa maçını üç birden son dakikalarda üç üçe getirip yine puan kaybı. Pendik maçını uzatmalarda yediğimiz yine bir beraberlik oldu. Devamında geçen hafta Trabzon'da o kadar iyi oynamamıza rağmen karşılığını alamadığımız. Bugün de çok önem ve değer verdiğimiz, bizim için bir yeni bir çıkış maçı olarak gördüğümüz bir maç olarak iyi hazırlandık. Maçın da genelde normalde buradan da en az bir üç dört sıfır çok rahatlıkla üç puan ala, ala, e, alacağımızı düşünürken maalesef yine aynı e, daha önce de yaşadığımız sıkıntılardan uzatmalarda yediğimiz iki tane gol sonrası buradan maalesef puansız ayrılıyoruz. E, ben de bir karar verdim. E, tabii işler doğru, iyi gitmeyince e, bu tür durumlarda bir değişiklik kulüp içinde, benim için de daha hayırlı olacağını düşünüyorum. Onun için bugünden itibaren görevimden istifa ediyorum. Ee, buraya gelmemizde vesile olan başkanım, yönetim kuruluma, burada çalıştığım dönem oyuncu kardeşlerime, ekip yardımcı hocalarıma, çalışan kulüp personeline hepsine gerçekten çok teşekkür ederim. Bundan sonraki süreçte de Alanyaspor'a başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte hem bu şanssızlığı hem de oyunun karşılığını alıp hak ettiği yerlere gelirler. Dediğim gibi üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çünkü buraya gelirken çok büyük hedeflerim vardı. Aslında hedeflere de ulaşmak için çok fırsatlarımız vardı ama bazen de işte demek ki teknik direktörlükte biraz maç şansı da gerekiyor. Ben de bu sene maalesef burada e, maç şansı hiç yanımda olmadı. Hep kritik dönemlerde bir e, istemediğimiz olaylar yaşadık ve e, istediğimiz sonuçları alamayınca tabii ki e, şu anki bulunduğumuz noktaya geldik. Dediğim gibi e, bu değişiklik, kan değişikliği e, kulübe de bana da iyi olacağını düşünüyorum. Sizlere de basın mensuplarına bugüne kadar bize gösterdiğiniz e, ilgi, alaka, saygıdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim.